Ama, e, önümüzdeki yıla kalmadan da mutlaka bir açıya gireceksiniz iki ay içerisinde. İş yerinizde içinizden böyle bir baş kaldırma isteği gelebilir. Ya yeter artık ya, ben hani çok fazla sorumluluk var üzerimde, ben bunu yapmak istemiyorum ya da, e, bu, bu, bu şekilde yapılmaz, ben yapıyorsam bu işi bu şekilde yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Bütün bu çıkışlarınızı yaptığınız yeri ve zamana dikkat edin. Çünkü Mars Temmuz ayına Güneş ve Mars yüz elli derecelik bir açıyla giriyor. Yani gün, Mars Güneş'ten kaçıyor. Bu kapalı kapılar ardına çekilmek istiyor. Oralarda bir iş çevirecek. Plüto'yla işbirliği yapacak. Bütün, e, bu, bütün bunlar e, sizi aslında uyarıyor. Çok fazla çaba, çok fazla efor sarf ediyorsunuz. Bunların boşa gitmemesi için yeteneklerinizi geliştirmeye odaklanın. E, e, iş yerinizde biraz daha akışa teslim olun. Siz kendinizi geliştirmeye çalışın. O geliştirdiklerinizle önümüzdeki yıllarda müthiş yerlere geleceksiniz sevgili yaylar. Kariyerinizde de e, çok güzel gelişmeler olacak. E, şimdi bu ay tabii ki e, parasal anlamda evet sekizinci evinizde bir yeni ay var. E, eşten gelen gelirlerde de bir artış söz konusu olabilir. E, sevgili e, yaylar, eğer evliyseniz ya da ayrı olabilirsiniz, nafaka alıyorsunuzdur. Bunda bir artış söz konusu olabilir. Ya da bir kredi ödemeniz vardır. E, toplu kapatmaya gidebilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Ya da e, kredi ödemenizde e, bir yapılandırmaya daha gidebilirsiniz. Böyle bir fayda e, elde edebilirsiniz. Ve de şöyle bir durum söz konusu olabilir. Kredi e, ödemeniz için diyelim ki bir yıl ertelemeli krediniz vardı. Ödeme günü gelebilir. Böyle bir durum olabilir. E, genellikle ekonomiyle alakalı e, tabii ki etkiler var. E, duygusal ilişkilerinizle alakalı sevgili yaylar, e, Merkür e, gerilemeden önce bir şey yaşarsanız evet tutun onu elinizde. Ayın yirmisinden önce kesinlikle tutun. Geçmişe dönmeyin sevgili yaylar. Önünüze bakın. Ama e, Merkür gerilediği dönemde hayatınıza birileri gelirse ki bu dönemde gelme ihtimali var. E, bu e, mutlaka eski ilişkinizden ya da eski eşinizden bağlantılı bir karma sonucu hayatınızda olacak. O yüzden ondan uzak durun. E, Kendinizi demek ki revize etmeniz gereken bir şey var. sekizinci ev kişisel gelişimin de evidir. Kişisel gelişiminizde yeni bir kapı açılabilir. Onu gerçekleştirin. Ha bunu yaşamak için, kendi kişiliğinizi geliştirmek için bir ilişkiye ihtiyacınız varsa da bu ilişkiyi yaşayın. Yarasını da alırsınız ama. Nereden alırsınız? Dilinizden alırsınız sevgili yaylar. Bunu söyleyelim. Evet, Temmuz iki bin on sekizin astrolojik gündemi de bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu arada her hafta çarşamba günleri saat yirmi birde Radyo Muhasebe'de ki hem Radyo Muhasebe web sayfasından hem Android uygulamasından hem de Muhasebe Bilenler Topluluğu web sayfasından dinleyebilirsiniz Radyo Muhasebe'yi. Her çarşamba saat yirmi birde canlı yayınlarım olacak. Orada sizleri bekliyor olacağım.